Merhabalar arkadaşlar. Sayfa yetmiş iki ile devam ediyorum. Noktasal bir P cisminden bahsediyoruz. Sürtünmesiz yatay düzlemde üç kuvvet etkisinde anahtar kelimemiz sabit hızlı hareket etmesi. Sabit hızlı hareket eden cisimlerde üzerine etki eden net kuvvet yani bileşke kuvvetin sıfır olması gerekir. Şimdi birinci şekil vermiş, ikinci şekli vermiş. Diyor ki cisme etki eden iki kuvvet şekil birdeki gibi ise üçüncüsü ne olmalı? Yani siz aslında çok şekil var ama net kuvveti sıfır yapan etkiyi düşüneceksiniz. Yukarı F bir yönünde iki köşegen, ters tarafa demek ki bu tarafa bir tane daha ihtiyaç var ki zıt yönlü olanlar birbirini sıfırlasın. Bu durumda ne olmalı? üç gibi bir kuvvet olmalı ki iki taraftaki kuvvetler birbirine eşit olsun. Yani burası iki kök iki, ters tarafa doğru da iki kök iki olmalı değer olarak. Bu yüzden cevabımız üç, yani C seçeneğidir. İkinci soruya bakalım. Günlük hayatta karşılaştığımız bazı olaylar var diyor. Hangileri eylemsizlik yasası ile ilgilidir? Şimdi eylemsizlik yasasının özelliğini hatırlayalım. Cismin üzerine etki eden kuvvet yoksa, yani net kuvvet sıfırsa, o zaman cisim nasıl hareket etsin? Duruyorsa durmaya devam eder diyoruz. Hareket ediyorsa da ama cismin üzerine etki eden kuvvet olmamalı. O zaman da hareketini devam ettirmek ister. Buna uydurmaya çalışacağız ya da buna uygun seçenek arayacağız. Sürtünmesiz yatay bir düzlemde bir kuvvetle belli bir hıza kadar hızlandırılan bir cismin. Buraya kadar sıkıntı yok. Yani bir kuvvet uyguluyorsunuz, hızlandırıyorsunuz. Sonra kuvvet kaldırılıyor. E, kuvvet kaldırıldıktan sonra tabii ki bir cisim hız kazanmıştı. Kazandığı hızla sabit hızla hareketine devam edecektir. Çünkü eylemsizlik ne der? Cismin üzerine etki eden net kuvvet sıfırsa hareket ediyorsa hareketine devam ettirme isteği. Yani sabit hızla hareketine devam etme. Evet, eylemsizliktir. Bir halk otobüsünün ani fren yapması sonucu otobüs içindeki yolcuların dengelerini kaybetmeleri. Siz kuvveti halk otobüsüne uyguluyorsunuz. Bu yüzden bu yavaşlıyor ama içindeki cisimler yani yolcular üzerine etki eden bir kuvvet söz konusu değil. Bu yüzden onlar hala gitmeye devam etmek istiyorlar ve dengelerini öne doğru kaybediyorlar. Yani eylemsizliktir. Bir masa üzerinde duran bir bardağın altındaki masa örtüsü yine aynı şekilde. Bardaklar masa üzerinde duruyor ama siz sadece masa örtüsünü çekiyorsunuz. Bu yüzden masa örtüsünü hızlı bir şekilde çekerseniz bardaklara herhangi etki eden kuvvet olmadığı için aynı şekilde yerlerini koruyabilirler. Dengelerini sağlayabilirler. Yani bu da eylemsizlik yasasıyla izah edilir. Yani de cevabımız E seçeneğidir.
Doğrusal bir yolda hareket eden konum zaman grafiği verilmiş. Hangi bölgelerde araca etki eden net kuvvet sıfırdır? Burada özellikleri iyi bilmeliyiz. T Y T'de özellikle net kuvvet sıfırsa ne anlayacağım? Ya duruyordur ya da sabit hızla hareket ediyordur. Çünkü cismin hızını değiştirecek kuvvet yok. E, konum grafiğinden de ben hızın sabit olması demek şu yatayla yaptığı açının sıfır T aralığında hep aynı şekilde, yani düz grafik. M'de de aynı şekilde. Sadece sağa veya sola yatık, bu pozitif yönde gidiyor, bu negatif yönde gidiyor. Yani önce ileri gitmiş sonra ama sabit. Yani her bir durumda açılar sabit olduğu için hızlar sabittir. Bu yüzden K ve M bölgesinde sabit. Ama L bölgesine baktığınız zaman L'de de hep aynı konumda. Konumunun aynı olması bu durumda da hızının sıfır olduğunu gösterir. Yani hızı sıfır veya sabit hızlı harekette net kuvvet sıfırdır. Dolayısıyla K L M yani cevabınız E seçeneği olmalıdır.